Evet mi? Hayır mı? Söyle bana nedir senin cevabın?
Referandum için sandığa gitsek oyunuz evet mi hayır mı?
Bu gizlidir. Millet için, vatan için hangisi hayırlısı ona ben evet derim. Görüşüme göre iyi değilse hayır derim.
Evet.
Neden evet?
Memnunum ben başbakanımdan.
Sır olsun bence.
Söyleyin biz öğrenelim.
Ben evet derim herhalde.
Niçin?
Bilmem, evet derim.
Tabii ki hayır.
Niçin?
İstemiyorum. Bu düzeni artık bozmak istiyorum ben. Hayır diyorum.
Ben hayırcıyım.
Niçin?
Yani ülkede doğru demokrasinin olmadığını düşünüyorum. Aslında öyle bakıldığında sömürü sistemin olduğunda aslında kendine başkanlık sistemi getirmeye çalıştığı için hayır diyorum.
Evet.
Niçin?
Tayyip Erdoğan'ı sevdiğim için.
Ben mi? Hayır diyeceğim.
Neden?
Neden? Durumumuzu görüyorsunuz. Bu duruma göre ne yapacaksınız? Evet diye şansımız yok yani. Ülkemiz için.
Evet.
Nasıl niçin? Türkiye'nin geleceği için.
Evet. Türkiye'nin geleceği için.
Dışa mı bağlı olarak her zaman?
Evet.
Referandum için sandığa gitsek oyunuz evet mi hayır mı?
Evet.
Neden evet?
Neden mi evet? Ben dün hatırladığım için evet diyorum. Dünler ne olduğunu çok iyi biliyorum. Yani o yüzden evet.
Daha bekleyeceğiz. Daha referandumda kimse televizyona çıkıp bir şey konuşmuyor ki. Herkes kendini savunuyor. Şey oldu bu artık bilmem ne yarıştırma oldu yani Türkiye'de. Evet.
Hayır.
Neden hayır?
Neden? İçimde hayır geliyor.
Kararsızım.
Niçin bu kararsızlık?
Tam olarak ben aydınlatılmadığımızı düşünüyorum. Ondan dolayı kararsızım.
Hayır olacak.
Neden hayır?
Çünkü ülkeyi tek bir kişinin yönetmesini istemiyoruz. Yani şu anda mesela hani bir binada otursanız bina yöneticisi binayı çok iyi yönetiyor diye tapuyu ona vermez kimse, değil mi? Ben de o şekilde düşünüyorum. O yüzden hayır.
Evet.
Neden evet?
Evet.
Bir nedeni yok mu?
Nedeni yok, evet.
Evet.
Neden evet?
Çünkü sevdiğim için.
Evet. Şu anda He?
evet.
Evet, ben biliyorum neden olduğunu. Evet, evet, evet.
Referandum için sandığa gitsiniz. Oyunuz evet mi hayır mı?
Evet.
Niçin evet?
Yani ülkemiz böyle daha iyi yerlere geliyor. Yeni Türkiye için ve güçlü bir Türkiye için evet diyoruz biz de.
Aa, bilmiyorum ya. Bu durumda benimki evet olacak sanırım.
Efendim?
Evet.
Evet.
Ne için evet? Ya değişiklik güzel gelecek diye düşünüyorum ben.
Evet.
Niçin evet?
Niçin evet Yasin?
Niçin evet? Ben hayır diyeceğim. Çünkü tek adamlık rejim değişikliğine bir kere gerek yok en başta.
Başka bir de yani şu an Türkiye'nin gündemi başka bir şey olması gerekiyor. Yani terör olayları var. Bir sürü olay var. Başkanlığa şu an için gerek yok.
Evet.
Niçin evet?
Yani yeniden her şeyin daha düzgün, parlamenter sistemin daha düzenli olması için. Onun için evet diyoruz. Yani ben 45 yaşındayım. 80'leri gördüm. O dönemde çok şeyler yaşadık. Çocukluğumuz geçti o dönemde. Yani bir takım şeylerin düzeleceğini düşünüyoruz. Onun için de evet diyoruz.
Hayır, hayır, hayır.
Niçin hayır?
Türkiye'nin geleceği için. Tek kişiliği yönetmesini istemiyoruz.
Evet.
Neden evet?
Neden evet? Türkiye'nin geleceği için bir noktada hep muhalefetler şey yapıyor. Her şeye hayır diyorlar. Bu da insanların midesini bulandırıyor yani daha doğrusu. Belki en azından düzelir.
Evet, ne demek?
Niçin evet?
Öyle. <laughs> Cumhurbaşkanımızı çok seviyoruz onun için.
Evet.
Niçin?
Evet.
Hayır.
Niçin?
Özgürlüğümü kimseye veremem. O kadar.
Oyum hayır.
Niçin hayır?
Niçin hayır? Memleketin gidişatı doğruya gitmiyor. Onun için hayır. 80 milyonluk bir ülkenin kaderini tek bir kişinin merhametine bırakmamak için hayır. Bütün milletin kaderini tek bir kişinin iki dudağın arasına bırakma hayır.
Hayır.
Niçin?
Çünkü Türkiye'nin adaletli bir şekilde ilerlemesini istiyorum. Yasama, yürütme, yargının hukukçuların elinde olmasını istediğim için, tek bir adamda olmasını istemediğim için hayır diyorum. Yani referandumda hayır.
Size soralım. Referandum için sandığa gitsek oyunuz evet mi hayır mı?
Hayır.
Niçin?
Özgürlüğümüz için, Türkiye için, geleceğimiz için.